Ferzat ile yanındaki erlerin idamına hükmedilmiştir.
Ermenilere merhamet edip kendi dininden olana bu zulmü reva görür, öyle mi?
Ali Selçuk diyarında adalet herkes içindir.
Söz verdiğimiz gibi baba, canına karşılık can.
Sakin ol.
Buraya sizinle anlaşmak için geldim.
Canını almamak için kendimi zor tuttuğum sen bizden himaye istersin, öyle mi?
Alacak oldukların benim canımı almaktan seni çok daha fazla memnun edecek Alparslan Bey.
Kekavmenos'un benden bir şey sakladığına eminim. Liparit kardeşlerle başı dertte. Onlardan kurtulur kurtulmaz ipimi çekecektir.
Sana çok kızgınım Akça Hatun.
Yine ne yaptım beyim?
Ne diye bunca vakit demedim, beklettin beni?
Dilime varmadan duyarsın, anlarsın sandım.
Benim içimin avazı seninkini bastırır demek. Ondan duymazdım. Gel benimle.
Alparslan Büyük Selçuklu, Pazartesi günü TRT 1'de.